Günlerdir televizyon ekranlarından izlediğimiz Gazze'deki dehşet için toplanmış bulunuyoruz.
Sevgili şiir dostları, hepinize merhaba. Biliyorsunuz dünyanın gözleri önünde bebekler, çocuklar, kadınlar, siviller katlediliyor. Şairler, sanatçılar asla vicdanları tutsak alınabilecek insanlar değil. Kim olursa olsun her zaman zalime karşı, kim olursa olsun her zaman mazlumdan yana olmuşlardır. Bugün bizler de şairler olarak, Türkiye'nin şairleri olarak buradan sivil insanlara, Gazze'lilere ses olmak istiyoruz.
Ey millet merhaba. Şiirden bir damla duyun hiç olmazsa bugünlerde. Bu tuhaf gösteriyi bu, bu yüzden sergiliyoruz.
Ve tonlarca bomba indi üzerimize bugüne kadar. Ve amaç soyumuzu silmekti. Nihayet korkularımız bitti ve sinemizde açılan yaralarla biz değersizler ölümü öldürdük şimdi.
El vestido y los libros no mendigo limosnas a tu puerta. Senin kapında dilenci olmayacağım. Arabım, adımı yaz bir kenara.
Ve alacaksın intikamını en başta Musa'dan. Ne Kudüslü ne Gazze'li diyecekler sana. Arapça konuşman, hatta ten rengin bile batmayacak beyazların gözüne.
Right there, I'm an Arab, employed with fellow workers at a quarry.
Mazluma dua, zalimlere beddua olması niyetiyle.
Suyun, rüzgarın bilediği, sırrını bir Allah'ın bildiği, tarla sınırı, berduş yastığı, göçmen kuşlar sulağı.
Hani Şam'dan bir şamdan getirecektin, dikecektin Süleyman peygamberin kabrine. Ruhları aydınlatan bir lamba, ifriti döndürecek insana.
Biz halkız, yeniden doğarız ölümlerle.
Filistin sen işine bak kar toprağının, yoğur gazabını yaradanın. Bu ateş bulutu hangi kavmin üzerinde?
مرفوع الهامة أمشي في كفي قصفة زيتون وعلى كتفي نعشي.
ژاندارم‌های فرهیخته که حالا بازنشستند، استفاده از واژه نسل کشی را در مورد دوستانم جایز نیست.
Sen ömrümüzden hayat çaldın İsrail. Kudüs'ü çaldın. Zeytin Dağı'nı çaldın. El Halil'i çaldın.
Biliyorum, yalnızlıktan öte dostun yok insan. İnsan ki bozuk paralarda bozgundur, yenilmiştir.
Çocukların anne çığlıkları, sesimi duyan var mı, orada kimse var mı? Bu sesler karanlıkları yardı. Ama çocukların anneleri, annelerin yavruları onları duymadı. Bu aralar ne çok ağladık.
Yıkılasın İsrail, enkazını göreyim. Sana devlet diyen tüm devletlerin yüzüne tüküreyim.